Korkma, sönmez bu şafaklarda uzanan sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Tüten.
O benim milletimindir, yıldızıdır.
O, de, o benim milletimin yıldızıdır.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çarpma kurban olayım, çehrenin ey nazlı yar. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Son olmaz dökülen kanlarımız hep sonra helal.
Sonra.
Hakkıdır hakka tapan milletimindir istiklal.
Milletimin istiklal.
Milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir iman boğar. Medeni imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Biraz yüksek sesle söyle ya.
Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gevden dursun bu hayasızca akın.
Doğacak.
Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şurada fış, şurada fışkıracak toprağı sıksan şurada. Canı cananın bütün varımı alsın da o da etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeni. Değmesin mabedimin göğsünde namahrem ele. Bu ezanlar şehadetlerimin dinin temeli.
Şehadetleri dinin temeli.
Şehadetlerin dinin temeli.
Ebedi.
Ebedi yurdumun üstünde beni benim inlemeli.
Benim inlemeli. O zaman vecd.
O zaman sen o zaman vecd ile bir secde varsa taşım.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım.
O zaman bin o zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım.
Vecd eder.
Her cerhamdan ilahi boşanır kanlı yaşım.
Fışkırır.
Fışkırır ruhum cennet gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek
O zaman yüce, o zaman o zaman yükselerek eğer belki baş.
arşa değer.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Arşa değer. Dalgalan
Dalgalan sen de şafaklar dalgalan sen de şafaklarda gibi
gibi. Şafaklar gibi ey şanlı hilal.
dalgalan sen şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen
Ebedi, ebediyen sana yok, ırkıma yok ismihlal.
hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin.